Evet, kilidini aldık şu anda. Görüyorsunuz arkadaşlar sniper'da.
Helal be size. Kazandık.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Zula'da Battle Royale modunda sniper taktiklerini göstereceğim. Ee, adamı nasıl vururuz? Hangi mesafeden alırız? İşaretçiyi nereye tutmamız lazım? Bunun gibi taktikleri göstereceğim arkadaşlar. Adamı yaklaşık hangi mesafeden alabiliriz? İşaretçiyi nereye tutmamız lazım? Bunun gibi eğitici bilgiler vereceğim arkadaşlar. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler, iyi seyirler diliyorum. Başlayalım.
We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky.
Morum ben, mora doğru.
Bakın gördüğünüz
Şu evin arkasına kaçtı.
adamın üstüne sıkacaksınız. Adamın bir milim üstüne sıkacaksınız arkadaşlar.
Nerede? Burada bir yerde olacak.
Bakın arkadaşlar, gördüğünüz yeleğini aldık.
Sinip bardağın üstünde.
Ben
Yani yaklaşık bir milim üstüne tutmamız lazım mesafeyi ve mesafe bu kadar olması lazım. Yani atıyorum dağın tepesinde ya da dağın ortasında falan olursa onu vurama vurmamız çok imkansız arkadaşlar. Yani mesafe yaklaşık şu kadar olması lazım ve kafasının üstünde olması lazım. Bakın görüyorsunuz bu şekilde.
Alandayız.
Sniper'ımızı aldık arkadaşlar, A W P'mizi.
Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle
Evet, kilidini aldık şu anda.
Castle in the sky.